Tüm Türkiye'de olduğu gibi Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde de Cumhuriyet'in yüzüncü yılı büyük bir coşkuyla kutlandı. Kutlamalar çerçevesinde kurulan teleskopla vatandaşlar geç saatlere kadar ay ve yıldızları izledi. Şemsettin Onay Anadolu Lisesi Müdürü Cevat İnanç, Yüksekova Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nün bahçesinde kurulan iki teleskopla geç saatlere kadar gökyüzünün izlendiğini belirtti.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılına denk gelen kanlı ay tutulmasını bu akşam kısmi de olsa gözlemleyebildik. E, dün ve bugün gözlemlenebiliyordu. Tabii ki Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılına denk gelmesi ayrı bir güzellik konusu oldu. Biz de bu akşam burada teleskopumuzla o gözlemi gerçekleştirebildik bir kısım. Ama tabii ki bizim için gurur verici olan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını burada kutlamak. Bu akşam gözlemini yapmış olduğumuz kanlı ay tutulması e, kısmi olarak dünyanın gölgesinin ayın yüzeyine düşmesinden kaynaklı bir ay tutulmasıdır. Tabii tam olarak dünyanın gölgesi ayın yüzeyini kaplamıyor fakat atmosferden yansıyan ışıklarla beraber ayın yüzeyinde bir kızılımsı tutulma, kısmi bir tutulma olmuş oluyor. Tabii biz bu akşam sadece onu gözlemlemedik. Ayla beraber şu anda aynı, yaklaşık aynı konumda olan Jüpiter ve görülebilen dört tane uydusuyla beraber de bir gözlem yapabildik. Ee, tabii Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılına denk gelmesi e, bu şekilde bizi daha fazla sevindirdi. E, bu da belki bir tesadüf. E, Cumhuriyetimizi yüzüncü yılını tekrar kutluyoruz. Cumhuriyetimiz için, vatanımız için nice yüzyıllara diyoruz.